Karabük Kuyumcu ve Sarraflar Derneği Başkanı İlhan Ünder, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 1 gram altında ağırlığı olan basılı altınları üretememe kararına ilişkin vatandaşlara çağrıda bulunarak panik yapmamalarını söyledi. Hazine ve Maliye Bakanlığı 1 gramın altında ağırlığı olan basılı altın üretilmemesi kararı almıştı. Kararın etkisi hakkında değerlendirmede bulunan Karabük Kuyumcu ve Sarraflar Derneği Başkanı İlhan Ünder, herkeste panik başladı dedi. Ünder, sadece devlet cari açığın yüksek olmasından dolayı, halkımızın altını yastık altı yapmasından dolayı ve 13,5 milyar dolar gibi bir paranın altın ithalatına gitmesinden dolayı 0,5 gram gibi bastıramayaraktan halkın alım gücünü ihracata ayırıp ithalatı azaltmak için böyle bir karar aldı diye konuştu.
Vatandaş bir kere şunu sondan başlayaraktan düzeltmek istiyorum vatandaşı rahatlatmak açısından. Herkese şöyle panik başladı. Herkese şu soruyu soruyor. Elimizde olan yarım gram altın veya çeyrek gram altından ne olacak? Battal mı olacak diye. Şunu söyleyeyim bir kere, yarım gram altın 10 sene sonra olsa yarım gram altın yine yarım gram altındır. Ne değerinde düşme olur ne de değeri olduğundan daha düşük fiyata gider. Bir kere bu konuda rahat olsunlar. Sadece devlet cari açığın yüksek olmasından dolayı halkımızın altını alıp yastık altına atmasından dolayı bunda da cari açık altın ithalatını yüksek miktarda 13,5 milyar dolar gibi bir rakamın yurt dışına altın ithalatına gittiğinden dolayı halkın alım gücünü hiç olmazsa yarım gram 0,25 gramlık bastırmayaraktan alım gücünü biraz daha ihracatı, ithalatı azalttırmak için böyle bir karar aldı. Tabii ki biz de Kuyumcular Odaları olaraktan Sayın Hazine ve Maliye Bakanı'yla ve bürokratlarla bu konuyu sürekli görüşmeler halindeyiz. Sene sonuna kadar çözümlenme ihtimali yüksek satım yönünde. Ama eğer satım yönünde de olmazsa da vatandaşımızın hediyeleşme bizim Türk kültürümüzde zaten vardır. Altın olaraktan onun yerini tutacak herhangi bir altın, 0,25 gramı tutacak değil altın üretimi zaten olacaktır. Bu konuda halkımız rahat olsun bir kere. Sene sonuna kadar alım satımı serbest, basımı da serbest. Sene sonundan sonra basımı serbest değil, yasak, satımı da yasak olacaktır. Şu anki alınan karar budur. Ama biz bunun düzeleceğini kanaatindeyiz. Tabii ki bunu zaman gösterecek. Ama demin dediğim gibi de ellerindeki altınlar da her zaman için altında değer kaybı falan olmayacaktır. Geçersiz diye herhangi bir ibare olmayacaktır. Evet, altın fiyatları yükselişi konusunda da malumunuz üzere Türkiye'de enflasyon var. Dünyada enflasyon var. Para demek işin aslı altın karşılığındaki miktarın basılması demek.
Dolayısıyla bu kadar enflasyon olan bir dünyada ki özellikle bizim ülkemizde de altının daha değerini bulmadığı ve değer fiyatının daha yükseleceği orta vadede ve uzun vadede kesin ve net gibi gözükmektedir. Ancak bunun düşmesi için enflasyon düşmesi lazım, diğer emtiaların düşmesi lazım, efendime söyleyeyim paranın değer kazanması lazım. Bundan sonra ancak altın düşer. Şu an itibariyle öyle bir şey gözükmediği için de altının değer yönü yukarı yönlü olacaktır.